Abla.
Hadi.
Her şey düzelecek Ali Rıza Bey. Nazar değdi bize. Hep diyorum. Ama geçecek bir tanem. Yeter ki sen kendini üzme mi? Sen bizim çınarımızsın. Aman. Hepsi gidecek bir gün, biz baş başa kalacağız. Sen bana lazımsın Ali Rıza Bey. Ben sana mecburum, bilemezsin. <laughs>
Annem. Hadi canım, gel dışarıda oturalım.
Ben kapıdayım Ali Rıza. Sesten gelirim mi canım?
Gel anneciğim. Otur şöyle.
Anneciğim sana kafeden bir şeyler alıp geleyim mi? Sıcak bir şey iç istersen iyi gelir.
İstemiyorum senden hiçbir şey. Beni rahat bırak.
Anne ben ne yaptım ki? Niye beni suçluyorsun?
Sen numara yapıp bizi evden çıkarmasaydın bunlar olmayacaktı. Ne zaman senin lafına inansak, samimiyetine güvensek başımıza türlü türlü şeyler geliyor.
Anneciğim lütfen.
Biliyordun, biliyordun, söylemedin bize. Sen de Fikret. Alacağınız olsun sizin.
Ben gerçekten size bir zarar gelsin istemedim. Haberiniz olmadan bu işi hallederim zannetmiştim. Sizi korumak için ben...
Yeter, sus.
Bu işin en büyük suçlusu Oğuz anne. Tamam Leyla da hatalı ama Oğuz. Ben Leyla'ya bakacağım.
Yüz verme Fikret.
Ellerimle geberteceğim o pisliği.
Bana bak, önümü gör. Eğer başını belaya sokarsan sana hakkımı helal etmem. Şevket, duydun mu beni?
Bunun hesabını verecek anne.
Sakın dedim. Söz ver bana. Yemin et. Gel bakayım, yanımdan ayrılma. Gel canım.
Nerede?
Tuvalete kalkmıştır.
Gitmiş. Şevket!
Ne oldu?
Leyla gitmiş.
Ah,
Kendine bir şey yapmış olmasın?
vah başıma gelenler. Ah.
Yine ay doğuyor, yine günler uzar, uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Ya da de ya da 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 ya da de ya da de ya da da ya da de ya da da.
Geç. Çok teşekkür ederim.
Ağlama artık abla.
Necla!
Hadi gidelim.
Allah Allah. Anne, bir şey oldu galiba.
Heh.
Necla ağlıyor.
Aa.
Vallahi Ayşe Şevketlerle gitmişti, Necla'yla geldi. Kesin bir şey oldu, kesin. Bir gidip bakacağım.
Ay dur ben de geliyorum. Hayırdır inşallah.
Dersin var mı?
Dün yaptım.
İyi. O zaman kitabını al yatağa gir.
Ama daha erken.
Üzme beni. Hadi. Hadi. Üf.
Ne oldu?
Nehir teyzeler geldi. Kalkma. Hoş geldiniz.
Ne oldu kızım?
Seni ağlarken görünce merak ettim. Ne oldu Necla?
Aa.
Annenler nerede?
Eyvah, bir şey olmuş.
Necla ağlama, anlat, ne oldu?
Hadi gir içeri kızım. İçeride anlatırsın. Vah vah vah. Ay.